Yüksek kaldırımda güpegündüz, Melatı almışım da sonra. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlarla bakalım dünyadaki nesimize. Dolanı dolanı dolaşıyorum Mecnun gibi meyhaneleri. Bu aşkın
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. Programımızı bugün Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Galata Port Meydan Açık Hava sahnesinde yapılan Levent Yüksel konserinden görüntülerle açtık. Levent Yüksel ücretsiz olarak sahne aldığı konserde en sevilen şarkılarını seslendirdi. Öyleyse biraz daha ses açalım ajandamıza geçmeden önce. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali çatısı altında düzenlenen İstanbul dördüncü Uluslararası Halk Müzikleri Festivali devam ediyor. Festivalde dün akşam Latin Grammy ödüllü İspanyol şarkıcı Buika Atatürk Kültür Merkezi'nde sahne aldı. Buika dün de yayınımıza konuk oldu. Konseri öncesinde sohbet etmiştik ve konserinde de en sevilen eserlerinin olduğu özel bir repertuarla Türk dinleyicisiyle buluştu Buika. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında ilerleyen günlerde hangi konserler, etkinlikler var? Ajandaya da bakalım.
Hafızasında sayısız hatırayı saklayan, İstanbul'un köklü geçmişine sahip mekanlarından biri olan eski Alkazar Sineması, Refik Anadol'un iki bölümden oluşan yeni projesine ev sahipliği yapıyor. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında ücretsiz olarak ziyaret edilebilen sergide Anadol ve ekibi yüzden fazla eski Yeşilçam filmini ve bu filmlere ait kayıtlarla görüntülerini güncel yapay zeka teknolojileriyle işliyor. Klasik müzik tarihini değiştiren ve görsel bir şova dönüştüren Havasi, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında A K M Türk Telekom Opera Salonu'nda müzikseverlerle buluşacak. iki bin dokuz yılında bir dakika içinde piyanonun tuşlarına dört yüz doksan sekiz kere vurarak dünyanın en hızlı piyano çalan sanatçısı olan ve Guinness Rekorlar kitabına giren müzisyenin konseri on bir Ekim akşamı gerçekleşecek. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin opera ve modern dans temsilleri Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında aynı gün Atatürk Kültür Merkezi'nde sahnelenecek. Wolfgang Amadeus Mozart'ın başyapıtlarından Saraydan Kız Kaçırma Operası on iki Ekim'de Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nda seyircisiyle buluşacak. Geçtiğimiz sezon dünya prömiyeri gerçekleşen ve seyirciden yoğun ilgi gören Yeni Hayat isimli modern dans gösterisi on iki Ekim'de A K M Tiyatro sahnesinde sahnelenecek.
Sevgili seyircilerimiz, edebiyat dünyasından bir sıcak gelişmeyle de devam edelim. iki bin yirmi iki Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi açıklandı. İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi'nde düzenlenen basın toplantısında ödülün Fransız yazar Annie Ernaux'a verildiği duyuruldu. Açıklamada yazarın bu ödüle kişisel hafızanın köklerini, yabancılaşmalarını ve kolektif kısıtlamalarını ortaya çıkarmadaki cesareti ve klinik duyarlılığı için layık görüldüğü belirtildi.
On, on oublie que tout cela s'est produit dans un monde en évolution. Et ce monde est, est continuellement, il y a ce, il y a cette transfusion perpétuelle, je pense, de l'individuel et du collectif.
Yazarın kitaplarının Türkiye'de Can Yayınları etiketiyle raflarda olduğunu hatırlatalım ve eserlerinden bazılarından da söz etmek gerekirse Türkiye'de de okurun en fazla e, Takip ettiği, bildiği eserlerinden biri Seneler, e, diğerleri Yalın Tutku, Babamın Yeri ve Boş Dolaplar.
Il n'existe pas d'individuel pur. Et de même qu'il n'existe pas, le, le collectif est fait d'individus. Donc euh, c'est cette forme-là euh, qui était importante pour moi, de c'est-à-dire
Seneler bir başyapıtı olarak kabul edilir yazarın ve e, bir nevi öz yaşam öyküsü olarak da değerlendirilebilir.
On, on oublie que tout cela s'est produit.
Fotoğraf sanatçısı Özgür Çabuk'un İşin Aslı adlı fotoğraf sergisi Schneider Tempel'de Sanat Merkezi'nde sanatseverlerle buluşacak. İşin Aslı fotoğraf sergisi sergilenecek fotoğrafların tamamını cep telefonu kamerasıyla çeken Çabuk'un ilk kişisel sergisi olarak izleyici karşısına çıkacak. Fotoğrafların birçoğunda ters ışık kullanarak kadrajın içindeki kişilerin kimliklerini muğlaklaştıran Çabuk'un elliye yakın fotoğrafı sergilenecek. Sergi yirmi üç Ekim'e kadar görülebilir. Sinema dünyasından güncel gelişmeleri de bir sinema turu halinde hazırladık.
Ünlü aktör Alec Baldwin, Rust filminin çekimlerine devam edecek. Baldwin, New Mexico'da Rust filminin çekimleri sırasında kullandığı silahla kırk iki yaşındaki görüntü yönetmeni Halyna Hutchins'in hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Baldwin'le filmin yapımcılarının görüntü yönetmeninin ailesiyle anlaşmaya vardığı film çekimlerinin Ocak ayında başlayacağı duyuruldu.
Have you been rowing?
Have you been rowing?
Have we been rowing? Well, you are rowing. It does look like we're rowing.
Ödül sezonunun en çok övgü toplayan filmlerinden biri olan The Banshees of Inisherin'den yeni fragman yayınlandı. Yönetmen Martin McDonagh ile Colin Farrell ve Brendan Gleeson'ın kült film için Bruges sonrası yeniden bir araya geldikleri The Banshees of Inisherin, üç Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye'de gösterime girecek.
It's not your job to question us. You are here only to watch.
Florence Pugh'un başrolünde yer aldığı The Wonder'dan fragman paylaşıldı.
Testimony.
May I ask, gentlemen, no one has told me what precisely is wrong with the girl.
Gloria, A Fantastic Woman, Disobedience gibi filmlere imza atan Sebastian Lelio'nun yönettiği film, on altı Kasım'dan itibaren dijital yayın yapan bir kanalda yayınlanacak.
She's an actress.
She's chosen. Will you help me? This precious blood. You don't understand us.
Forgive me. Anyone can be chosen.
elli dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali'nden notlarımız var sırada. Festivalde Onur Ünlü imzalı Bomboş filmiyle Emin Alper'in son filmi Kurak Günler'in gösterimleri yapıldı.
Nasıl savcı bey?
Korkutucu gerçekten.
Biri yurt dışında ve yurt içinde tanınan ve ödül kazanan yönetmen Emin Alper. Diğeri ülkemizin ödüllü ve sıra dışı yönetmeni Onur Ünlü. Bu yıl elli dokuzuncusu düzenlenen Antalya Altın Portakal Film Festivali kapsamında Onur Ünlü imzalı Bomboş ve Emin Alper'in yönettiği Kurak Günler filmlerinin gösterimi yapıldı. Gösterimin ardından Hazar Ergüçlü, Serkan Keskin, Settar Tanrıöğen ve filmin yönetmeni, senaristi Onur Ünlü sinema severlerle bir araya geldi.
Onur'un işlerini çok seviyorum ve sürekli olarak yapmaya devam etmesini istiyorum. Nasıl destek olabilirim diye düşündüm. Bu şekilde yer almaya karar verdim.
Filmde Kıbrıs tatiline gitmeyi hak etmeyen Günel karakterinin bu amaç için çabası anlatılıyor. Genç bir savcı olan Emre'nin tayin olduğu kasabada belediye başkanlığı seçimleri yaklaştıkça yaşadığı olayları konu edinen Kurak Günler festival izleyicisiyle buluştu. Film gösteriminin ardından oyuncular Selahattin Paşalı, Selin Yeninci ve filmin senarist yönetmeni Emin Alper soruları yanıtladı.
Ben bir kasabada büyüdüm. Babam da avukattı. Ee, yani savcılar, hakimler arasında büyüdüm ben. Bu tip küçük yerlerde e, e, araba bile verilmez savcılara, hakimlere. Tabii ki yine de e, taşrada film çekmenin çok büyük zorlukları var. E, mesela figüran bulmakta çok zorlanıyorsunuz. E, işte coğrafi koşullar var. Her gün bir saat, bir buçuk saat yolculuk yapıyorduk. Yani otelle çektiğimiz mekan, mekanlar arasında çok fazla e, şey vardı, uzaklık vardı vesaire. Ve dediğim gibi yani süre sıkışık olunca e, yani bazı günleri nasıl çektiğimi, ne çektiğimi bilmiyorum. Yani öyle bir tempoyla çektik.
Burası küçük bir yer Emre Bey. Böyle şeyler doğal karşılanır, merak etmeyin.
Ve vizyona hazırlanan bir yeni yerli yapım. Oyuncu kadrosunda Çağlar Çorumlu, Boran Kuzum, Şükran Ovalı, Serkan Keskin, Aslıhan Gürbüz, Gürhan Altundaşar ve Hasibe Eren'in yer aldığı, yönetmen koltuğunda Canbert Yerguz'un oturduğu Hazine dört Kasım'da sinemalarda olacak. Annesini defnetmek için yıllar sonra doğup büyüdüğü kasabasına dönen devlet memuru Mesut'un hikayesini anlatan filmin fragmanından şu anda görüntüler de ekrana geliyor.
Bir şey varsa biz teşhis etmek için bir bakalım. He. Şimdi memur bey. Ya beyefendi. Tövbe tövbe. Ya içeride yatan adam. Adam. Müteveffa adam. Bu bizim müteveffamız kadın. Annemiz müteveffa.
Doğru, doğru.
Ne olmuş İsmet? Siz bakmıyorsunuz mu tabuda kimi koyduğunuza?
Doğrudur. Hay Allah.
Şimdi bakın memur bey, benim hafta sonundan evvel benim Ankara'ya dönmem lazım. Ben rica ediyorum sizden. Ee, bugün bu işi bitirelim. Rica ediyorum.
Tabii elbette, elbette.
Ve spin-off dizilerden söz edelim. Nedir spin-off? Bir dizi veya film sona erdiğinde yapımdaki karakter ya da hikayeden bir başka proje geliştirilmesidir. İşte bu anlamda spin-off türünde birçok yeni projeden son günlerde söz ediyoruz ve her biri de hali hazırda milyonlar tarafından seyrediliyor.
Bir dizi veya film sona erdiğinde yapımdaki karakter ya da hikayenin bir başka projede işlenmesi anlamına gelen spin-off, son zamanların en popüler yapım türü haline geldi. La Casa de Papel'in en sevilen karakteri Berlin'in bambaşka bir kadroyla yola çıktığı dizisi Berlin. on sezonluk The Walking Dead'in yıldızı Norman Reedus'un karakterini anlatan yeni proje. Gişe rekortmeni Dune'un ilk spin-off serisi Dune: The Sisterhood son günlerde adını duyuran yapımlardan.
Let's fight like demons.
Aslında spin-off yöntemi yıllardır kullanılıyor. Bunun en güzel örneği ise on altı Emmy ödüllü Breaking Bad dizisinin öncesindeki olayları ele alan Better Call Saul oldu. Öte yandan bu yılın en iddialı iki dizisi de hikayesini spin-off yöntemiyle oluşturdu. Tüm zamanların en çok izlenen yapımlarından biri olan Game of Thrones'un iki yüz yıl öncesinde yaşananları anlatan House of the Dragon ve Yüzüklerin Efendisi film üçlemesinde anlatılan olayların asırlarca öncesinde geçen The Rings of Power, dev bütçeli spin-off'lar olarak göze çarpıyor.
Geçtiğimiz günlerde Jennifer Lopez'in başrolünde yer aldığı Mother filminden fragmanı sizlerle paylaşmıştık. Bunun üzerine e, biz de düşündük. Evet, ellili yaşlarında olan kadın oyuncuların başrolde olduğu başka filmler de var. Bir de öyle bakalım istedik.
Festival filmlerinden gişe yapımlarına, gerilimden gerçek hikayelere, sinema dünyası orta yaşlarını süren kadınların başrolde olduğu işler üretiyor.
We all have a past.
Mom dizisindeki anne karakteriyle çok sevilen altmış üç yaşındaki Oscar'lı oyuncu Allison Janney, Lou isimli gerilim aksiyon filminde seyirciye adeta sürpriz yaptı.
We all have secrets. In truth, I left the world a more dangerous place.
Filme ismini veren Lou karakteri, beyazlayan saçları, sert görüntüsü ve iz sürme yeteneğiyle üvey babası tarafından kaçırılan küçük bir kızı bulmak için yola çıktı.
We're running out of time.
Ben Affleck'le geçtiğimiz aylarda evlenen elli üç yaşındaki Jennifer Lopez, oyunculuk kariyerine devam ediyor. Lopez, The Mother isimli filmde yıllar önce terk ettiği kızını korumak için saklandığı yerden çıkan bir kadın suikastçıyı canlandırıyor.
That's gonna keep coming.
Lopez'in yapımcıları arasında da olduğu film, dijital platformda yayınlanacak. Yılın en önemli filmlerinden biri olan Tar, gerçek bir hikayeyi merkezine aldı.
However, unlike a clock, sometimes my second hand stops, which means time stops.
elli üç yaşındaki Oscar'lı oyuncu Cate Blanchett'ın başrolünde yer aldığı film, Alman orkestrasının ilk kadın şefi olarak kariyerinin zirvesinde yaşayan Lydia Tarr'ın yeni bir senfoniyi kaydederken yaşadığı zorluklara ve altı yaşındaki evlatlık kızı Petra ile olan ilişkisine odaklanıyor.
The reality not until I once again decided to raise that hand.
ellili yaşlarını süren kadınlar demişken kendimize dair haberlerle devam edeyim. Geçtiğimiz hafta onuncu Bodrum Türk Filmleri Haftası'nda pandemi döneminde olumsuz etkilenen sinema sektörünün ayakta kalması için mücadele edenlere destek veren isimlere ödüller takdim edildi. Bu ödüllerden biri Beyaz Perde Vefa Ödülleri'ydi. Gece Gündüz programına da bu yöndeki desteği için Vefa Ödülü değer görüldü. Bendeniz de Gece Gündüz ekibi adına teşekkürlerimi sunarak ödülü aldım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben dünden beri aslında kendisinin ne büyük bir çaba içerisinde olduğunu görüyorum.
Bir kez daha yineleyelim. Bodrum Türk Filmleri Haftası'na, ekibine teşekkür ediyoruz.
Gerçekten umarım bu çabanızın karşılığını görürsünüz. Çünkü bu aslında sinema adına bir karşılık olacak. Ellerinize sağlık. Ayrıca teşekkür ediyorum. Vefa çok önemli bir söz.
Ve Gece Gündüz'e veda ederken yine bizden bizi de mutlu eden bir haberle, bir film müziğiyle veda edelim.
Gidecek herkes yakar.
Başrollerini Ali Ersan Duru, Onur Büyüktopçu, Ferman Akgül, Asuman Dabak, Gözde Mutluel gibi isimlerin paylaştığı Burçlar filmi geçtiğimiz hafta vizyona girdi.
Göreceksin yine biz bize kalacağız. Masumiyeti çocuk yüzlerde
Filmin müziklerine aynı zamanda filmde rol alan Manga'dan sevgili dostumuz Ferman Akgül imza attı.
biz daha çok arayacağız.
Ve o filmde yer alan şarkılardan biri de Gideriz Be Arkadaşım.
Nefret ediyordun, şimdi aşıksın ha.
İşte bu şarkının sözleri yıllardır birlikte çalıştığımız ekip arkadaşımız Gece Gündüz programının editörlerinden sevgili Suat Kavukluoğlu'na ait.
Hiçbir zaman dolmayacak içimizdeki boşluk. Ne yapsak yatışmayacak kalbin uğultusu.
Biz de o şarkıdan bir bölümle veda ediyoruz.
Biz daha çok yatacağız arkadaşım.
Gideriz be arkadaşım.
Zamanı gelince gidecek herkes yakarak. Göreceksin yine biz bize kalacağız. Masumiyeti çocuk yüzlerde utanarak. Biz daha çok arayacağız arkadaşım.
Nefret ediyordun, şimdi aşıksın ha.
Hiçbir zaman dolmayacak içimizdeki boşluk. Ne yapsak yatışmayacak kalbin uğultusu. Biz daha çok yatacağız arkadaşım. Saflığın kapısında iki seksen kanayarak. Gideriz be arkadaşım, gideriz gerekirse. Kırarız dümenleri bir Ege'ye bir Akdeniz'e. Yaparız be arkadaşım elimizden ne gelirse. Umut kaybolmaz, hep kalır bir yerlerde. Yaparız be arkadaşım elimizden ne gelirse. Umut kaybolmaz, hep kalır bir yerlerde.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.